Arkadaşlar merhaba. Bu kanalda görmüş olduğunuz içeriklerin hepsi şu görmüş olduğunuz yayın çantasıyla canlı yayında ürettiğimiz içeriklerden alınan kesitler. Bu tip içeriklerin devam etmesini istiyorsanız eğer sosyal medya kanallarımızı takip etmeyi unutmayın. İyi seyirler.
Go back, you're hitting me. Hitting me right now. Hocam ben kaldırıma çıkamam. Bu motosiklet geri vites yok bunda. Sen geri gideceksin. Yukarı, yokuş yukarıda yokuş yukarı çıkana yol verilir. Hocam trafik kurallarında yokuş yukarı çıkana yol verilir her zaman. Ben yokuş yukarı çıkıyorum şu anda. Bisiklette geri vites yok. Ben geri gidemem buradan.
Geri git demiyorum.
Çıkamam kaldırıma. 400 kilo var arkamda. Ayıp ediyorsun bak şu anda. Adam araba kullanmayı bilmiyor, bana geri git diyor. Kafayı yersin ya. Vallahi kafayı yersin ya. Vuracak. Vuracak, vuracak. Tamam sakin ol. Evet, Sultanahmet Camii'ne gideceğiz ama ben girişi çok hatırlamıyor olabilirim. Diyor ki saygıdan dolayı ben örtüneyim diyor yani. Onların deyip dememesi önemli değil diyor. Bak saygıya bak anasını satayım.
Saygı ilk kural saygı, evet. Saygıya saygı verirseniz saygı olur. Vermezseniz de bu olur.
Ayakkabıları çıkarıp kaskın içine attık gibi o zaman. Minare değil oğlum bu. Bu kolon işte. 4 tane minare var. Minarenin kolonu mu o? Olabilir tabii. <laughs> I took it. <laughs> Like this. Kolay gelsin kral. Karıştırabiliyor muyuz peki?
Evet, karıştırabiliyoruz.
Bir karpuz bir de şeyi yarım yarım yap sen.
Önce ödemeyi alabilir miyiz?
Tamam. Nereye? Oraya mı ödüyoruz? Canlı yayında da alıp kaçmayız herhalde ya. Hocam biz 2 tane şundan alacağız ama.
400 TL abi.
400 mü? Abi 400 TL çok pahalı yalnız. Soygun.
Asıl değilmiş ya. Ejderha meyvesi hazır.
Nasıl yani, bekleyecek miyiz? Ama sen bunu bize ödeme yapmadan önce söylesen daha mantıklı olmaz mıydı? Ama hangilerinden içebiliyoruz abi? Onu söylesen o zaman. Çok iyi şeyler söylemiyorlar sizin hakkınızda ama şu an haberiniz olsun. Evet. Parayı verdikten sonra yalnız 6 tanesi hazır değilmiş. Kral niye önceden söylemiyorsun? Ben kiviyle ananas yiyecektim. İçimde kaldı şimdi. Neyse abi, yukarıda Allah var yani. Yemin ediyorum ağzım burnum yamuldu. Show TV geliyor kardeşim az sonra, bekle. Kolay gelsin. Buna girebiliyor muyuz acaba?
Nasıl?
Türk vatandaşları buradan giriyor.
Hayır, ben dedim ki içecekle girebiliyor muyuz? Tamam. Tamam. Peki benim kız arkadaşım yabancı, buradan giremiyor muyuz yani? Ayrı ayrı. Nasıl ya?
Siz de turist girişinden girebilirsiniz.
Öyle olabiliyor. Peki söylemesek de yandan kalkılsak ne olur? <laughs> Abi böyle bir şey olabilir mi? Yabancılar buradan giremiyor, Türkler buradan giremiyor. Bu nasıl bir saçmalık lan? Vallahi çok ilginç ya. Buradan giremeyeceğiz. Yandaki turist yerinden girelim abi. Para almıyor. Almıyorlar ki oğlum. Kanka para alıyorlarsa hatunu ödeteceğiz. Yapacak bir şey yok. Ya bir de bir şey dik koyayım. Renkli su içiyoruz resmen. Öyle geziniyoruz işte. Oh my god. Abi geliyorlar abi.
Arkadaşlar geldiler ya, geldiler ya.
<coughs> Buraya başka bir gün mü gelsek?
Okay.
Evet abi, Mısır çarşısına gidiyoruz. Ondan sonra Karaköy'e gideceğiz. Bardağı da ye abi. Bu işi yedik gibi. Aa, dil atmaya başlayacağım. Her şey bedava. Doğru. Kendi kızdan soğutmaya mı çalışıyorsun? Yo, biz doğal adamız kanka. Evde güneş kremi vardı, unuttuk. Kız akşama kıpkırmızı çıkacak yemin ediyorum. Osur kanka diyor. Samimiyet. Doğru. Osuruyor mu bu arada? Çaktırma. Oğlum Türkçe konuşabilmek de çok iyi ama yani osurmak ayıp bir şey değil abi. Doğal bir gaz çıkışı yani. Olabilir böyle şeyler.
Hello, ladies. Welcome to the barbecue.
Kızın bakışını gören var mı? Kardeşim ben sıyırırım dibini. Dün menemen yaptım mesela. Menemenin yarısı kaldı. Tamam, bu sabah ısıttım yedim bakalım. Biz de böyle moruk.
De böyle yani.
Yemin ediyorum dünkü menemeni ısıtıp yedim yani. Ağaçların küçük gölgelerinden yürüsün de bari. Aa, oradaki şey çıkmış bu arada. Aradaki motor çıkmış. Buradan çıkmış, yemin ediyorum helal olsun. Bu böyle değildi değil mi? Evet, bizim motoru yerinden oynatmışlar moruk. Okay. We'll go to Mısır Çarşısı. Çarşıya getireceğim. Kanka Burak, çarşıya geleceğiz de buradan nasıl gelebilirim ya? Ya bugün mü Mısır Çarşısı yapsam, bugün kapalı çarşı mı yapsam çok kararsızım. Çok fena piştik bu arada dost. Acayip ikimiz de yani yanıyoruz şu an. Kanka neresi orası? Ayasofya. Mısır Çarşısı tırt. Ayasofya'dayız. Mısır Çarşısı adamı kavurur. Kapalı çarşıya mı gidek? Size mi, yanınıza mı gelelim? Hasta mı oldun? Yo.
Hasta olmadık da klimadan dolayı çarpıldık biraz ya. Kapalı çarşıya bence. Burak sizin dükkana geliyor, Silver. Şey atsana, bir konum atsana Burak bana be. Burak'ın dükkana gidiyoruz bak şimdi. Gel kanka, ayıpsın. Atsana bir konum bakayım. Evet abi, şu konuma bakalım. Geldik bu konum. Şuradan şuraya gideceğiz, 22 dakika diyor. Yürüyerek 18 dakika diyor. Bence biz yürüme yolundan bir gitme. Aa, yürüme yolu ama buradan götürüyor değil mi? Yürüme yolu buradan götürüyor. Buradan nasıl gideriz biz moruk? Anasının nikahı oğlum, zaten baksana nereye indiriyor. Aşağı kadar indiriyor. Oradan yukarı çıkartıyor. Neyse. Hayır değil. Bip bip. Ya bu Kamil'e niye burada durdu ki? Ya burada durma kanka. Oh my god. Ya ben buradan geçerim bu arada. Abi adam orada şey yapacak diye biz bekliyoruz ya. Yolcu alacak diye bekliyoruz ya. Ya geçerim geçerim de riske etmek istemiyorum. Evet abi, bak şimdi çarşıdaki dostlarımız bizi nasıl karşılayacak. Bakalım, güzel olacak büyük ihtimalle. Gezdirirlerdi bize eğer zamanları varsa. Gerçi çıkışlarına da denk geldik ama takip etmeden izleyen abiler varsa, takip ederlerse seviniriz. Kolay gelsin. Selamun aleyküm. Ne yapıyorsunuz ya? <laughs> İyi kardeşim.
O ağzıma.
You met yesterday, remember him? Yeah, okay. Okay, let's go.
Afiyete gitsin ama.
Öyle geziyoruz işte. Mal mal geziyoruz.
Sen daha çok turiste benziyorsun.
Değil mi? <laughs> Biz daha çok turiste benziyoruz. Kardeşim yüzünü gören cennetlik ya. Ne yapıyorsun?
İyi vallahi abi, sen ne yapıyorsun?
İyi, ne olsun, öyle takılıyoruz. Hannah, Mert and Burak. You officially met right now. Bilmiyorum ki ya. Bir tur atarız diyoruz. Bir tur atalım. Ne zaman kapatacağınız siz? Kapatmadan bir de gümüş almak istiyormuş. Bir de gümüş alırız sizden. Aynen, sizden bir gümüş alırız.
Nereye bakacaksın şimdi? Nereye gidiyorsun?
Bilmiyorum, bir tur atalım diyoruz içeride. Abi ne haber, nasılsın?
Hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi diyelim, iyi olsun. Geziyoruz. Ne haber abi, nasılsın?
Sağ ol, sen nasılsın?
İyi, canavar bomba gibiyiz. Geziyoruz. Bir tur atalım, geleceğiz tekrardan. Tamam, şey kaskları bırakayım mı sana? Vallahi süper olur. Değil mi? Düz git gel yapalım aynen. Çarşıda biraz böyle çevremiz, tanıdığımız var arkadaşlarımız. They're my friends. Evet, bir gezdirelim ya abi. Yalandan dümenden de olsa bir tur atalım şöyle. Kapalı çarşıya da getirmedim demezsiniz yani moruk. Kapalı çarşıya da getirdik sizi bak. Sen ne zaman öğrendin bu kadar İngilizceyi? 12-11 yaşında falan ortaokulda kanka. Bayağı oluyor. Bayağı oluyor yani.
Aa.
What?
The Turkish delight.
Delight. Ah, we'll get it from Güllüoğlu, not from here. Oğlum bu nasıl bir kalabalık abicim, bu neymiş ya? Kanka İstanbul'un bok deliği değil yani, turistik bir yer sonuçta. Bakma, çok büyük döviz giriyor buraya ülkeye. Ülkeden buraya çok büyük döviz giriyor baktığın zaman. Gram ne kadar orada? Girdiğimiz zaman söyleriz. Birazdan dükkana gireceğiz. O zaman söyleriz.
My friend wanted an evil eye, but I'll get it for her tomorrow.
Evil eye. What's evil eye? Evil eye diye bir şey varmış. Şeytan gözü. What's that?
The
The blue one. Yes. It says that it protects you from bad things.
Yeah.
Bir milyoncudan alırız abi nazarlığı. Burada itelerler bizi. Aynen. Evil Eye dedi oğlum. Ne bileyim, şeytan eye değil mi? Evil Eye deyince Evil Eye'nin nazarlık olduğunu bilmiyordum bak. Şu an öğrendim. Burada kavga çıksa bir şey olmaz kanka. Çarşıda çok fazla tanıdığımız var çünkü. Bizden yana bir şey olmaz yani. Hani şey olabilir. İnsanlar kavga edebilir de bizle alakalı çarşıda bir sıkıntı olma ihtimali yok. Kaybolduk moruk. Buradan sol yapalım. Let's go left from here. Abi çay kahve bir şey içelim ya. You wanna drink some tea, water or coffee? Turkish coffee maybe.
Yeah, we can try it.
Okay. Var mı işi? Gümüş bakacağız, gel. Hadi gel. Sen neredesin ya?
Buradayım.
Hadi oradan oğlum. Niye gelmiyorsun hiç? Salona da gelmiyorsun. Dışarı bizle de buluşmuyorsun.
Kanka araba yok ya, çıkmıyorum ya.
Baloya mı sardık?
Allah, araba yok, evde oyun oynuyorum ama.
Selamun aleyküm. Evet, here we go. You're the seller. Sen satıcısın. Ask bakalım. Müşteri, seller. <laughs> Bir şey söylesek gelir mi çay kahve falan? Yoksa uzun mu sürer?
Bu saatte gelmez kanka.
Gelmez mi? Okey.
6'yı 10 geçiyor, kapatmıştır. Ne istiyorsun ki?
Türk kahvesi istiyordu da boş ver, hiç uğraş.
Sorayım istersen de. Git bak, açıksa Türk kahvesi.
Açıksa kapsın gelsin bir tane.
Bekle, gel al. Ne? Bekle orada yap.
Aynen, 2 dakika.
Al şekerli.
Evet dostlar. Yani what kind of jewelry do you want?
Bana da su al soğuk varsa.
Evet abi, burası neresi bir tanıtalım abi hemen.
Evet, burası Kapalı Çarşı'nın Beyazıt girişi.
Beyazıt girişi. Kapalı Çarşı Beyazıt girişi.
Mert Silver, bu da Mert.
Mert. Burası Mert Silver, Mert Gümüşçülük. Bu da Mert mi yani?
Merhabalar.
<laughs> Evet abi. Şimdi buradan bir şeyler alacağız. Bak şöyle bir şey olabilir. İzmir'in yenge en güzelini alın.
If you want, we have like tradition, you know.
Yani yenge kendi alacak bunu. It changes color.
Yeah, we need sunshine.
Gel yürü dışarı git.
Ayda. Dur bir dakika, dışarıda değişiyormuş ya.
Go follow him. He's gonna show you.
Okay, let's go see. I don't believe him. Nasıl değişiyor ya? Bak şimdi. Oha oğlum harbi.
Evet.
Ya siktir git, cebinden başka bir şey mi çıkardın?
Ya saçmalama oğlum.
<laughs> Oh. Oh my god, it's so interesting. Ananı sikeyim, mevzuya gel.
Akşam gri oluyor. Sadece Türkiye'de çıkıyor bu, Bodrum'da.
Really?
Yes.
Oh my god. Çok iyiymiş lan mevzu. How did you like it?
Burada böyle kolye ucu var.
Abi ilginç bir şekilde git gel yaşıyoruz ya.
Merhaba.
Siz az önce görmediniz.
Senin yenge birazcık difficult gibi ya.
Çok zor. Siz az önce görmediniz. Ben altın temizleme suyu içtim.
Az önce altın temizleme suyu içtim abi.
Do you have anything else in Arabic writing?
Su diye altın temizleme suyu içtim.
It's hard. I'm really indecisive. I'm sorry.
Ya çok kararsızız abi.
<laughs>
But you are very difficult.
Too much yani. Sen de bir şeyleri 100 lira diye 1 lira deme.
Very very difficult yani.
Yok, bizde öyle bir şey yok. Fiyatı neyse onu veririz biz. Ben kanka bey bayılacağım gibi geldi.
Are these?
Oğlum bayağı içtim bu arada ben ondan he.
No, okay, never
Yok hiçbir şey olmaz.
Bir şey olmaz herhalde.
mind.
O ne biliyor musun? Biz altını temizliyoruz. Bir tane özel kimyasalda.
So I was also looking for maybe a silver
Tamam.
Kimyasaldan çıkarıyoruz.
Sonra onu suyun içine mi atıyorsun?
Temizlensin diye ıslamak için suyun içine atıyoruz.
O suyu içtik o zaman biz.
Yani onsuz da çok bir şey yok.
Çok bir şey olmaz. Getir buraya istiyorsan.
Başta gösterelim.
Tamam. Şimdi bak bu böyle.
Evet.
Görünmez ki o.
Anlat abi.
Gümüş havayla teneffüs ettiğinde
Teneffüs.
Havayla teneffüs ettiğinde.
hafif böyle bir sarartılar olabilir.
Okay.
Neden? Çünkü sıcak. Sıcak ve oxidation.
Is demonstrating right now.
<laughs>
When it mixed with oxygen, it
I make polish for you.
Ah.
will get darker
Mm-hmm.
Kameralara gösterdik, şimdi bir daha.
and he will polish it. Şimdi cilalayacak. Gümüş kararırsa ne yapacağız? Onu yapıyoruz. Peki o su bozulmuyor mu? O suya bir şey olmuyor mu?
Ağzı kapalı ya kanka. Işıl ışıl avize gibi.
See? Görüyor musunuz?
Ama kamera şimdi gözü yansımasın insanların. Gözü kamaşmasın.
Ha, gözünüz bozulmasın yani bak. Dostlar. Kaç GB diyen var. Şimdi sıkı pazarlık. You will see Turkish bargain.
Kızın yanında şimdi sana fiyat miyat söylemeyeceğiz. Ben ona bir tane hediye ettim zaten.
Hayda. Which one is the present?
Bendim. Tamam, bunu sonra bakarız.
Pendant.
Çok önemli değil.
Which pennant?
Which pendant hediye ettin oğlum?
Which pendant? Pendant nerede oğlum?
Ben onu geri astım.
Biz pendant görmedik.
Verdim oğlum ben.
Pendant hediye gelmiş.
I know, I think just the ring, A rings. Just these ones.
Tamam, bunu da al.
You don't you want a present?
Yes.
For my friend?
No.
No. For
That's for you.
For you.
no, it's okay, don't worry.
<laughs> Gift.
Bir ara biz sana bunu söyleriz Cem. Bir ara biz seni evde
Hayda. Bir ara
Bir ara senin eve geliriz.
bükeriz.
evde bükeriz biz seni diyor.
Biz seni bir ara evde bükeriz.
Yandık ya. Oğlum biz arkadaşlarımıza para kazandırmaya getirdik. Biz patladık. Nasıl olacak bu iş abi?
Ama bir şey diyemeyiz Cem. Bir şey
Nasıl olacak bu iş?
Ayıp olur.
diyemeyiz.
Ayıp olur.
Bence de ayıp olur.
Hayda yandık. Okey. Gelin bu arada akşam. Akşamları içiyoruz, takılıyoruz.
Ne oldu?
Tabii. İçmeceli takılmacalı.
Hatta takılıyorum bir de.
Koysana onları koy.
Tabii.
Bu dışarı çıkmıyor ki artık. Evet.
Sen
Arabam yok.
Evet,
niye dışarı çıkmıyorsun
Arabam yok.
isyan ediyorum.
ya?
İsyan ediyorum. Hiç dışarı çıkmıyor artık. Akşam gel dedim, gelmedi.
Arkadaşlar kaza yaptım.
<laughs> Ne yapar?
Bir ay önce.
Nasıl kaza yaptın da anlat.
Yanlarken duran arabaya vurdum.
Duran araba 4 tane kızın çıktı. Kızın babası da kumarhane işletiyormuş.
Evet. Evet.
Silahlarla bastılar bizi yani.
Evet. Onun bir sıkıntı yaşandı. Ben dışarı çıkmıyorum.
<laughs>
Evimizin arası 500 metre.
Bakarız.
Silver'de marka Mert Silver.
Mert Silver.
<laughs> İyi iyi.
E dua et oğlum, 6.ya girmedi.
Aa, doğru. 6.ya girsek daha.
İstersen bir altına da sokayım da
Bizimkiye de girelim.
Yok ya. Biz bir <laughs> İçmeceli sıçmacalı diyorsun.
5 gün senin evde kalırım bedavaya. <laughs> Tabii.
Ya yemek memek hepsi dahil.
<laughs> Nereye gidelim? Güllü bak şimdi baklava yiyeceğiz. Güllüoğlu'na gideyim diyorum değil mi?
Karaköy'e git.
Karaköy Güllüoğlu.
Oh, okay.
And to pay?
Here they are. Okay. Now it's present.
No, stop it.
Bye.
This is gonna make me no. <laughs> I don't like it.
<laughs> Okay.
No, please.
They will get the payment in other ways from me. Okay. They will drink and hang out. It's okay.
Really?
Okay, it's okay.
Thank you so
Yalnız.
You're welcome.
much.
<laughs>
Thank you. Nice to meet you too.
Video bitti. Buraya kadar izlediysen beğenmişsin demektir. Bir abone olup bir beğeni atıp yorum atarsan çok seviniriz. Sosyal medya hesaplarımızda takip edersen oh bal dök yala. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.